Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Cevap Yayınları'yla birlikte sizler için bir kitap çekilişi ayarlamıştık. Bu kitap çekilişini pazartesi günü yapacağımı söylemiştim. Ama bazı sebeplerden dolayı bu çekilişi ertelemek zorunda kaldık. Bugün sizlerle beraber kitap çekilişimizi yapacağız ve kitaplarımızı öğrencilerimize göndereceğiz. Videoya başlamadan önce İnkılap Tarihi konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri, yeni nesil online deneme çözümü ve deneme analizi, P D F olarak deneme paylaşımlarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Cevap Yayınları bu kitap çekilişi için bizlere destekçi olmuştu. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onların kanalını da mutlaka takip etmelisiniz. Açıklama kısmına Cevap Yayınları'nın kanalı olan Cevap Anahtarı kanalının linkini bırakıyorum. O kanalı da takip etmeyi mutlaka unutmayın. Çekilişimizi iki hafta önce başlatmıştık. Sizlere toplam altı tane kitap hediye edeceğimizi söylemiştik. Kitaplardan bir tanesi bildiğiniz üzere L G S konularımız sadece birinci dönemle sınırlandırıldı. Birinci dönem tekrar kitabı olacak. Bir tanesi e, İnkılap Tarihi Yeni Nesil Soru Bankası olacak. Cevap Yayınları çok önceden bana bu kitabı göndermişti ve bunları, e, bu kitabı da size hediye etmek istedim. İnkılap Tarihi Yeni Nesil Soru Bankası kitabı da gerçekten çok güzel hazırlanmış bir kitap. Sizlere tavsiye ediyorum. Bunun haricinde dört tane de denememiz var. L G S branş denemeleri. Biliyorsunuz ki deneme çözmek gerçekten çok çok önemli. L G S'ye hazırlandığımız bu süreçte günde en azından bir tane deneme çözmeniz gerekiyor. sekizli branş denemeleri, matematik, Türkçe denemesi, fen bilimleri denemesi ve İnkılap Tarihi İngilizce olmak üzere sekizli denemeler sizler için hazırlanmıştı. Bu denemeleri ve kitapları sizlere hediye çekilişi yapacağız. Şimdi hep beraber hediye çekilişini kimlerin kazanacağını, kitaplarımızı kimlerin kazanacağını öğrenelim. Bunun için bazı şartlar koymuştum. Onu sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu şartları yerine getirmeyen arkadaşlarımız, e, çekilişe katılamayacaklar. Onu da belirteyim. E, çekiliş şartlarımızda şunları söylemiştik. YouTube Sosyal Bilgiler Dersliği kanalımıza ve Cevap Anahtarı kanalına abone olmanız gerekiyordu. Instagram'dan benim sayfamı, Sosyal Bilgiler Dersliği sayfasını ve Cevap Yayınları'nın sayfasını takip etmeniz gerekiyordu. Bir de yorumlara abone oldum yazmanız gerekiyordu. Yorumlar arasından şimdi hep beraber çekilişimize bakacağız. Çekilişimizi kazanan arkadaşlarımız kitaplara nasıl ulaşacağını söyleyeyim sizlere. Bana ulaşmaları gerekiyor. Onların adres bilgilerini almam gerekiyor. E, telefon bilgilerini almam gerekiyor. O yüzden Instagram hesabımdan çekilişi kazanan kişiler isimleriyle birlikte bana ulaşmaları gerekiyor. Böylece ben onlara da hızlı bir şekilde kargolarını, kitaplarını ulaştıracağım.
Çekilişi size bu video ile duyurmuştum. L G S kaynak tavsiyesi ve sonrasında da kitap çekilişi videosu demiştim. Cevap Yayınları sağ olsun bizlere altı tane kitap gönderdi. O kitapları sizlere göndereceğim demiştim. Ee, şimdi sizlerle beraber e, şartlara tekrardan bir bakalım. Sonradan hani öğrencilerimizin e, aklında soru işaretleri bulunmasın. Demiştim ki sizlere çekiliş şartı olarak benim kanalımı ve Cevap Anahtarı kanalını, e, kanalına abone olmanız gerekiyor. Bunun yanında videonun yorumlarına abone oldum yazmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız katıldım yazdı. Aboneyim yazdı. Onları bakın e, burada abone oldum diye belirtmeniz gerekiyordu. Ama yine de onları da dahil ettim. Onlar da e, dene, e, çekilişe katılabilecekler. Bunun yanında Instagram Sosyal Bilgiler Dersliği ve Cevap Yayınları sayfasında takip etmeniz gerekiyordu. Eğer bu şartları yerine getirenler olursa, yani altı tane kitabın arasından çekilenler olacaktır. Bunların e, hepsine kontrol edeceğiz. Hepsini ettikten sonra arkadaşlarımıza kitaplarını göndereceğiz. E, bu e, şeyler, e, şartlar bizim için önemli. Bunları yerine getiren arkadaşlarımız e, kitapları kazanacaklar. Şimdi program olarak bu programı kullanıyorum. Simplyers diye bir program. Çekiliş sonuçlandıktan sonra bu sayfayı da sizlerle paylaşacağım. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Ee, dediğim gibi katılımcıları şuradan göstereyim. Kimler katılmış buradan kendinizi görebilirsiniz. Bakın abone oldum yazmış arkadaşımız. Abone oldum, aboneyim, abone oldum. Bunları yazanları yine çekilişe dahil ettim. Ama ilk şartımız abone oldum yazmaktı. Aboneyim, katıldım yazanları da yine buraya dahil ettim. üç yüz elli sekiz yorum vardı yanılmıyorsam. Birazdan göstereceğim size tekrardan. Bakın katılanları buradan görebilirsiniz. Öğrencilerimizin isimleri burada yer alıyor. Zaten bu sayfayı da sizlere paylaşacağım. Kafanızda soru işareti kalmaması için. Şimdi çekilişi başlat diyorum. Umarım çok ihtiyacı olan birine çıkar ve ben de kitaplarını kısa sürede arkadaşlarımıza iletirim. Şimdi çekilişimiz başladı. altı tane arkadaşımız var. Kimlere hangi kitaplar gittiğinde sırasıyla söyleyeceğim, benim önümde bulunuyor. Zeynep Ünal ihtiyacım var demiş. İnşallah hak edene çıkar demiş. Arkadaşımıza altı adımda birinci dönem tekrar kitabı. Caner Teker e, abone oldum yazmış. Yine arkadaşımıza matematik denemesi. Azra Yaman e, üçüncü talihlimiz fen bilimleri denemesi Azra Yaman'a gidiyor. L G S kitap inceleme e, sa, e, ki, isimli ki arkadaşımıza Türkçe branş denemesi gidiyor. Bekir Bağcı isimli arkadaşımıza e, İnkılap Tarihi ve İngilizce branş denemeleri gidiyor. Ve İsmail Özdemir e, isimli arkadaşımız da Yeni Nesil İnkılap Tarihi Soru Bankası kitaplarını kazandılar. Asil talihlilerimiz, ilk talihlilerimiz bunlar. altı arkadaşımız. Tekrar okuyorum. Zeynep Ünal, Caner Teker, e, bir dakika, evet.
Caner Teker, Azra Yaman, L G S Kitap İnceleme, Bekir Bağcı, İsmail Özdemir kitapları kazanan arkadaşlarımız oldu. Eğer şartları yerine getirmemişlerse yerlerine yedek talihleri sırasıyla birinci sıradakine Nando Kerem, işte ikinci sıradakine Ela Bağlama diye devam edeceğiz. Yedek talihlerimizin sırası da aynı. Nando Kerem, Ela Bağlama, Rojhan Baran Burgu, Damla Onarır, L G S M E P, Hüseyin Köker, e, bu arkadaşlarımız da yedek talihli olarak e, seçildiler. Eğer üst taraftaki arkadaşlarımıza ulaşamazsak da bu arkadaşlarımıza ulaşıp kitaplarını göndereceğiz. Şimdi ben asil, asil talihlerimize tekrar dönüyorum. Bu arkadaşlarımızdan Instagram hesabım üzerinden geri dönüş bekliyorum. Arkadaşlarımız bana e, denemeyi kazandım, kitabı e, kitap çekilişini kazandım, kitap çekilişini bana çıktı diye yazıp sonrasında da adres bilgilerini, telefon bilgilerini, iletişim bilgilerini bana göndermeleri gerekiyor. Bunları gönderdikten sonra hızlı bir şekilde arkadaşlarımızın kitaplarını da onlara göndereceğim. Bundan sonra da sizlerle beraber cevap yayınlarından e, çekilişlerimiz devam edecek. Kitap çekilişlerimiz bol bol devam edeceği için hem bizi takip etmek e, hem de bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. E, Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.